Efendim herkese hayırlı geceler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Zübeyir ağabey hoş geldin. Canın yiyeyim Furkan, sen de hoş geldin. Dursun Özkısa hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim karlı ve güzel bir Aşkale gecesinden, bunun yanı sıra soğuk bir Aşkale gecesinden, malum kar yağdı. Uzun süreden beri, kış aylarına girdiğimizden beri bir türlü yağmayan kar, gelmeyen kar, hepimizin merakla beklediği kar nihayetinde Allah'a şükürler olsun yağdı. Bereket yağdı efendim memleketimize. 2 gün önce yağdı, kesti. Dün gece bir soğuk etti ki aman ya Rabbi. Sabahtan bütün arabalar donmuş idi. Benim arabada dahil olmak üzere kimsenin arabası kolay kolay çalışmadı. Malum elektrik ustaları, oto elektrikçileri sayesinde araçlar çalıştırıldı. Öğleden sonra da hava biraz kırıldı, kırılır kırılmaz da kar yağmaya başladı ve halen daha devam edir. Şu anda kar yağışı inceden inceden yağır. Elə eskisi gibi lapa lapa yağmıyor değerli dostlar. Yani nedendir, sebep nedir bilmiyorum ama eskisi gibi yağmıyor. Şimdi böyle tozak halinde yağır. Hani biz tozak deriz ya. Neyse gevezeliğimiz tutmasın. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evde otururdum dedim. Hem böyle çıkayım, hem arabamı ısıtayım. Yarın sabaha hazır olsun. Hem de dedim ki hem bu saatte bak kimler ayakta, kimler bizimle beraber olur. Şöyle ilçemizi yavaş yavaş bir gezek. Bak bu kardan adam birdenbire meşhur oldu. En kardan adam bu da bizim <laughs> esnaflarımız yapmışlar. Taştan ticareti olsun. Camcı İhsan abinin çocukları olsun, sağ olsunlar. Güzel bir çalışma olmuş ilçemiz adına. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz efendim. Siz değerli dostlarımız da yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Burası Aşkale, Erzurum'un en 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 güzel ilçesi. Batıya açılan penceresi efendim. Aşkale'miz ve Aşkale'mizdeki karlı gece ile birlikte sizlere merhaba dedik. Her nerede sesimiz duyuluyorsa, her nerede görüntümüz varsa, her kim yüreğinde bizi yaşıyorsa onlara selamlar olsun, saygılar olsun diyoruz. Yolumuza, turumuza devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Efendim isimlerinizi okuyamıyorum. Şöyle ki karlı yol, Allah korusun kayıp bir yere girmeyek. <laughs> Onun için kusura bakmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel yürekli insanlar. Güzel Aşkale'min değerli insanları ve bizleri takip eden değerli dostlar. Gördüğünüz üzere karayolları ekipleri, önümüzdeki araç hemen karayolları ekipleri kar temizliği ve buzlama yapıyor. Biz de böyle memleketimizi geziyoruz. Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme. Eyvallah. Böyle küçük bir eşlik ettik müziğimize Aşkale'de. <laughs> Gecenin 12'sinde bu karga sesimle <laughs> rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın, özür dileriz. Değerli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşkale'deyiz, Erzurum'un ilçesi Aşkale'deyiz. Aşkale'de gecenin 12'sinde ile yağan karla birlikte ilçemizi yavaş yavaş gezmeye çalışıyoruz.
Özleyenler için memleketimizi geziyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Muhsin Gül, ağabeyim, Allah nasip ederse Aşkale'ye geldim mi güzel bir program yaparız yine. Başka kimler var? Ya okuyacağım şimdi, birini oku, birini okumak kıyamet kopacak. Halil İbrahim Acar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sesine yüreğine sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Furkan hoş geldin. Gönül isterdi ki bir tane şiir okuyayım size ama vallahi yazdığım şiir yanımda yok. Onun için okuyamıyorum. Hani bir şiir yazmıştık ya. Keşke gitmeyeydiniz, belki şehir olurduk diye Aşkale'ye ve sizlere sitem etmiştik. Güzel bir şiirdi. Güzel de tepkiler aldık. Teşekkür ediyoruz hepinize. Hatta bir tanesi demişti ki, bir tane de yaz ki niye gittik. <laughs> Onu da düşündüm ama işin içinden çıkamadım. İlhami abi hoş geldin. Dursun Özkısa hoş geldin. Sefalar getirdiniz. İlhan Ateş canın yere hoş geldin kardeş. Sefalar getirdin. 83 kişi şu anda bizi takip ediyormuş. Hay maşallah. Bu kadar mı? Demin daha fazlaydı desen. Tolga Temel. Ne olmuş? Gözlerim de görmüş. 8 yıl olmuş Aşkale'ye gelememiş. Vay sıfatın tökülmeye senin. Nasıl dayandın 8 yıl ya? Durak Özdemir, ağabey hoş geldin, sefalar getirdin. Oğuzhan hoş geldin. Hasan Tüntaş. İş imkanı olsa kim gider abi? Hakikaten öyle. Yani bir şekilde doğduğumuz topraklardan doyduğumuz topraklara gitmek zorunda kaldık. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Evinize bereket, huzur, sağlık versin inşallah. Yani siz gecenin 12'sinde bu kadar duayı size vallahi Diyanet İşleri Başkanı bile yapmaz. Ben yapıyorum. <laughs> Rahim Atı, canın yerem senin. Göresmiş buraları. Rahim hastan nasıl oldu? İnşallah bir gelişme var. Allah'ım hayırlı şifalar versin. Hem senin hastana hem tüm şifa bekleyen hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin. Muhammed Solmacı, aleykümselam, hoş geldin, sefalar getirdin. Halil İbrahim Acar, 15'inde 5 kişi daha göç edir demiş. Allah kolaylık versin kardeş. Kimseye bir şey diyemiyoruz. Tabii bizimkisi bir serzeniş sadece. Tabii iş imkanı olsa kim gitmek ister bu güzel memleketten? Onun için de ne diyeyim, Allah işinizi gücünüzü kolay getirsin inşallah diyoruz. Neyse dertlenmeyek.